Günaydın aşkım. Nasıl hissediyorsun kendini?
Bebeğim? Bebeğim iyi mi?
Hiç merak etme. Allah'tan komşular sesini duyup haber vermiş. Julie de burada. Geceden beri seni takip ediyor. Kan gazı takiplerin iyi. Elektrolit değerlerin de normal. Bebeğimizin kalp atışları ve hareketleri de sürekli takip ediliyor.
Nasıl ya? Hamile olduğunu bile bile nasıl yaparlar bunu?
Evet abi. İnsanlık kalmadı bu şehirde. Hamile, yaşlı, genç ayırmıyor artık caniler. Ya ne bileyim eskiden hani otobüslerde hamilelere yer verilirdi. Tamam ağır saçmalıyorum. Ya saygı kalmadı diyorum.
Her şey yolunda Zenan. Bebek hiçbir zarar görmemiş. İkiniz de turp gibisiniz.
Çok şükür.
Herkese günaydın ve herkese güle güle. Odayı boşaltalım.
Peki tekrar geçmiş olsun.
Hocam olanları biliyor musunuz?
Ben burada olan her şeyi bilirim Murat. Evet, eminim Zenan desteğiniz için hepinize müteşekkirdir. Şimdi izninizle onunla yalnız görüşmek istiyorum. Ahmet, gel.
Geçmiş olsun.
Al Hasan'ı kapıda bekleyin biraz.
Gel bakalım.
Ee, Suat Bey, sizden de rica etsem. Teşekkür ederim. Ee, çok iyi görünüyorsun. Ne zaman dönüyorsun işe?
Dinlenmem lazım biraz hocam. Bebeğim için.
Bebeğe en iyi gelen şey annenin iyi olmasıdır. Ve sana en iyi gelen şey de çalışmaktır. Seni senden iyi tanıyorum Zenan.
Hocam ne yaptım ben? Ne yaptım? Ailelerimizin itirazlarına rağmen neden evlendim? Nenem söylemişti. Bir adamla değil, bir aileyle evlenirsin demişti. Şimdiden birbirimizi yemeye başladık. Suat bana hayatında etmediği sözleri etti. Ruh hastası ablası yüzünden birbirimizi yiyoruz.
Bak Zenan, sen Suat'ı seviyorsun ve sevdiğin adamdan çocuk bekliyorsun. Önemli olan sadece bu. Kaçmak, vazgeçmek en kolayı. Senin yapman gereken hepsini birden idare etmek. Kocanı da, işini de, çocuğunu da, gerekirse görümceni de idare edeceksin. Hayat böyle. Kadın olmak böyle. Ve sende de bunu başaracak güç var. Var değil mi? Tahlillerini inceledim. Gayet iyisin. Biraz dinlen, kendini topla. Sonra seni işe bekliyorum. Tamam mı?
Sağ ol.
Hadi bakalım.
Suat ben...
Zenan ben... Dün söylediklerim için, seni yalnız bıraktığım için özür dilerim aşkım.
Ben de. Belki inanmayacaksın ama... ablan hakkında söylediklerim için pişmanım. Yani aslında...
İnsanlar senin gibi dürüst davranmadığından, iyi niyetli olmadığından üzülüyorsun. Senin hiçbir suçun yok ailem konusunda.
Ama üzüldüğüm kadar üzüyorum da. Bundan sonra böyle olmayacak. Değişeceğim.
Ben de üzerine gelmeyeceğim. Haklıydın. Ailem bu zamana kadar sana çok hatalı davrandı Zenan.
Hayır. Sen haklıydın asıl. Fazla agresifim. Ailen onlar. Sonsuza kadar küs kalamayız. Ablanla görüşeceğim. Onlar beni kabullenmeye hazırsa ben de onları kabullenmeye hazırım. Pardon. Pardon, bakar mısın?
Zenan? Ne oldu? Kimdi o?
Görmedin mi? Tanımadın mı?
Hayır, çıkaramadım. Yeni asistanlardan biriydi galiba. Sorun ne?
Asistan falan değildi o Suat. Levent'in yanında gördüğümüz kızdı. Şu gizlediği sevgilisi.
Belki burada çalışıyordur.
Ya da bir iş çeviriyordur.
Ya benzettim belki de. Levent'in yanındaki kızı hep topu on saniye gördük.
Bilmiyorum. Emin değilim.
Buyurun, iki şekerli.
Bir çiçek siparişi vermeni istiyorum.
Ne çiçeği olsun?
Fark etmez. Gül, karanfil.
Jülide Hanım'a güzel bir aranjman yakışır.
Çiçekler Jülide'ye değil. Zaten birlikte olduğum bir kadına niye çiçek yollayayım ki? Üstelik kavgalı bile değiliz.
Niye? Çapkınlık kuralı mı bu?
Sayılır. Bu adrese çiçekleri gönderiyorsun ve ağzını sıkı tutuyorsun. Sağda solda konuşup da millete duyurursan, bu da Jülide'nin kulağına giderse vay haline.
Merak etmeyin Arslan Bey. Ben sır küpüyümdür.
Hı hı. Acilden. Yüz bölgesinde kesici alet yaralanması olan hasta gelmiş. Yürü.
Deştim seni abi. Çart çart soktum sustalıyı. Hak etmiştim bunu.
Ama yanlış yere soktun Melih. Hata ettin. Kalbime sokacaktın oğlum.
Onu da yapacağım abi. Onu da yapacağım, söz.
Sus, konuşma. Tamam.
Bunların kafaları iyi mi ya?
Ahmet, batındaki yarayı kontrol altına al.
Hı hı.
Hemşire hanım, siz de dört ünite kanını alın, tamam mı?
Tamam.
Genel cerrahiye, acilde batın nafiz olabilecek bir hasta olduğunu söyleyin. Hemen gelip değerlendirsinler.
Peki efendim.
Ne yapmış bunlar böyle?
Biraz eğlenmişler efendim.
Acil müdahale odasına alalım hastaları.
Sedyeler geliyor efendim.
Aynı yere koymayın bizi.
Ba- bağırma Melih. Ölünce gideceğimiz yer aynı lan nasıl olsa. <laughs>
Sen var ya, direkt cehennemliksin abi. Lan hamile kadına bile acımadım ben. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.